Hani Atilla nerede?
Kazayı gören kimse yok mu? Abi bak abi, abi de oradaymış ya. Abi, şu abi amca biliyor abi.
Amca nasıl, nasıl oldu kaza?
Ya anlayamadım. Arabayı çalıştırdım. Yok hayır hayır. Ben
Şoför kim? Şoför.
Şoför kayınbirader benim. Kayınbirader çalıştırdı. Biz arabaya aniden ne olduysa
Çıkmış abi.
Onların arabası orada sağda.
Miydi aracın önünde?
Ya ön tarafta biz arkadan böyle şeyle aracın önünde.
elli dört yirmi iki konuşuyor. Zeytinlik Mahallesi'nden yukarı doğru inerken otomobil sürücüsü yaya çarpmış. Yaya beraber aracın direksiyon hakimiyetini kaybetti. İkisi de ortalama elli elli beş yaşlarında civarı, ikisi de yaralı.
Tamam, çok dokunma. Tamam, gel. Başıyla boynu hareket etmesin. Abla başıyla boynu hareket etmesin, olur mu? Başıyla boynu hareket etmesin. Şokta şu an hiçbir şey yok. Ne oldu? Hiçbir şeyimiz yok. Şoktasınız.
Ayrıca yaralıların bilinç, bilinçleri açık edildi.
Ben anlayamadım.
Nasıl olmuş acaba? He?
Bilmiyoruz ki. Büyük ihtimal orada yayaya çarptı.
İki tane şey, şoför hangisi?
O yerdeki büyük ihtimalle. Vurunca kendini aşağı attı.
O zaman şöyle oldu. Direksiyon akıbetini kaybetti.
Olabilir.
O da, tam da adam da ona vurdu. Adama vurdu. Sonra girdi arabaların altına girdi.
Olabilir.
Bu arabanın sürücüsü mü Ufuk abi?
He, arabanın sürücüsü.
Bu arabanın.
Hı hı.
Bu mu çarpıyor onlara?
Hı hı.
Gördünüz.
Araba şu arabayla vurmuş işte. Buradan doğru gelmiş. Orada ona vurmuş.
Kafası mı yedi?
Yara hastalandı. Kontrolü kaybetmiş. Hatırlamıyor.
Duymadım.
Ben bağırtıyı duydum.
Sürücü bu değil mi?
Ha?
Sürücü bu.
Hı hı.
Sen nereden gördün?
Ben balkondaydım. Gümbürtü bağırtı çığlık
Bağırdı. Kim bağırdı?
Onu duydum ben de. Kadın bağırıyordu
Onlar bağırmaya
Ha,
kadın.
başladılar.
aileler aileye bağ, bir işe çarptı.
Ama bu buraya yok, buraya vurunca bu güm etti. Ta ben neredeyim? Oradan duydum gümbürtüyü.
Ben de duydum.
Demek ki fenalaştı arabada. Ya iyi ki yani
Yok yok, yaya onlar.
yok yayaya vurmuş.
Motorcu değil. Aa, şey karı koca çocuk.
Karı koca çocuk ama adama vurmuş. Diğerlerine vurmamış.
Adama vurmuş da kadın da bacağı
Kadında da mı var?
Kadına da vurmuş.
O şimdi sıcaklığını anlamıyor korkudan.
Tabii ki dizleri tutmuyordu kadının ya.
Sürüklenmiş kızdı adam. Ay şey kadın.
Bir de bacağı var kadının. Yok. Kim ya, tanıyamadım da kimdi o?
Araba benzinli bize kötü.
Benzinli.
Benzinli mi?
Hmm.
Allah'tan depo arkada.
Nasıl kocaman arabanın altına girmiş ya?
Ya ne biçim bir ses o. Ben ha burada üstü yatıyor maç seyrediyordum. Bir gümleme gümledi, ne olduğunu anlamadım.
Ya da fenalaştı kendi kendine. Öyle de olabilir.
Abi şey krize geçiyor. Bu ihtiyar zaten kendisi şoför.
Kriz de geçirmiş olabilir.
Şu anda. Ama öteki biraz tehlikeli.
Öteki kim öbürü?
Öbürü ya, onların arkadaşı işte aşağı eve gideceklermiş.
Hangisi?
O araba ambulanstaki.
Bundan bu arkadaş mıymış?
Aha, hepsi arkadaşmış onların.
Yok. Ee bu o zaman nasıl çarptı ona?
O adam işte neyse hakimiyetini kaybetmiş, o adam ona çarpmış, o adam ona. O işte o.
Ama nasıl arkadaşına çarptı o zaman? Arabada değil miydi arkadaşı?
Arabada değil abi, o adam ona çarpıyor, o adam geliyor buraya giriyor. Evet.
O onun arkadaşı değildir abi. O aileye çarpmış bu.
Aile işte, aile işte.
Bu onu tanımıyor bu onları.
Aynı aile.
Bu oradan kaybedince onlara vurmuş, sonra gelmiş buraya çarpmış.
Ali Ali onların
Ha aile o. O, o arabaya bineceklermiş onlar da işte.
O aynı arabaya binecekler.
Tabii.
He, onları almaya gelmiş.
Aynen.
Allah Allah.
Tamam, panik yapmayın. Bize gelebilirsin.
Korkmayın. Sende bir şey yok değil mi?
Yok, bizde bir şey yok. Biz daha evde kapıdaydık, çıkmadıydık.
Onlar yol Ha.
Evden çıkmamış. Onlar önden çıktılar.
Şuradan soruyorlar, onlar da soruyorlar.
Evet ya, ne yapayım? Uzaklaşın diyor ya, yangın çıkabilir diyor.
Mehmet.